Gelir misin? Gelir misin? Gel. Gel. Belediye başkanı.
Sayın İl Başkan Yardımcım, ilçe sekreterimiz, saygıdeğer belediye meclis üyemiz, kadın ve gençlik kolları başkanlarım, ilçe yöneticilerim ve siz değerli yol arkadaşlarım, değerli basın mensupları, gerçekleştirdiğimiz basın toplantıma hoş geldiniz. Bugün burada Erdemli'mizin, Mersin ilimizin ve her şeyden kıymetli vatanımız Türkiye'mizin son yıllarda içinde bulunduğu bu buhranlı günleri geride bırakacağımızın müjdesini vermek için bir araya geldik. Değerli yol arkadaşlarım, hepinizin bildiği üzere Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde Mart 2019'da Türkiye'ye baharı getirdik. Bu doğrultuda mücadele vermiş, bedel ödemiş ve her türlü fedakarlığı yapmış 81 ilimizdeki tüm parti örgütlerine ve bu başarının mimarı olan Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na huzurlarınızda en içten dileklerimle saygılarımı gönderiyorum. Değerli yol arkadaşlarım, yıllar önce 15 yaşında Ankara Keçiören ilçesinde bu kapıdan ilk adımımı attım. Keçiören Gençlik Kolları Lise Komisyonu, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkelerini yaşatan Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Atatürkçü Düşünce Topluluğu Kurucu Başkanlığı, Karaman Gençlik Kolları Üniversitelerden Sorumlu İl Başkan Yardımcılığı, Erdemli ilçemizde Gençlik Kolları Başkanlığı, 2015 yılında İl Yedek Kurulu üyeliği görevlerini ülkemizin kurucu değerlerine bağlı kalarak yerine getirmiş bulunmaktayım. Partimizin koridorlarında almış olduğum siyasi eğitimin dışında Ankara Üniversitesi'nde siyaset ve ekonomi üzerine bilimsel çalışmalar yapan bir yüksek lisans öğrencisiyim. Değerli yol arkadaşlarım, 25-26 Temmuz tarihlerinde gerçekleştirilecek olan 37. Olağan İktidar Kurultayımızda partimizin en yüksek karar organı olan Parti Meclisi üyeliğine projelerimle, gençliğimle ve sizlerden almış olduğum desteklerle adaylığımı açıklamış bulunmaktayım. Ülkemizin kurucu değerlerine sahip çıkan, kurtuluşun ve kuruluşun simgesi olan partimizin iktidara giden bu yolunda belirtmiş olduğum bu değerlere sonuna kadar bağlı kalacağıma ve bu uğurda her türlü mücadeleyi vereceğime söz veriyorum. Sözlerimi bitirmeden önce pandemi döneminde ve bu Temmuz sıcağında buraya gelerek çıkmış olduğunuz bu yolda bana güç verdiğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Son olarak bir şairimizin de dediği gibi saraylar, saltanatlar çöker, kan susar, bir gün zulüm biter. Menekşeler de açılır üstümüzde, leylaklar da güler. Bugünlerden geriye bir yarına gidenler kalır, bir de yarınlar için direnenler. Hepinize teşekkür ederim.
Belediye başkanı olarak elimizden geldiği kadar yardımcı olacağız.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun başkanım.
Kurultay yıllardır yaşıyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederim. Teşekkürler. Sağ olun.